Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Kulaksız mısın arkadaşım?
Ah, telefonum çalıyor. <laughs>
İnanılmaz. Bunu kesmeyin. Aç konuş istersen.
Ve kolim arıyor. Tabii ki kim arayacak yani?
Ay, aç konuş. Neyse canım, ben şimdi seni kendi programımda patlatmayayım.
Hay patlat hayatım.
<laughs>
Senin gelmediğin bir diğer doğum gününde bir arkadaşımın bana yaptırdığı çikolatalardı hayatım.
Çikolata. Ay çok tatlıymış. Şurada görmüş olayım.
Evet.
İçine gir. <laughs> Parmağımı da koyayım ki iyice anlayın.
Hop.
Benim adım Güngör Bayrak.
Güngör.
<laughs> Kalbim temiz, içim berrak.
Benim de biz içim berrak.
Buralarda neler dönüyor bir bilsen.
Buralarda neler dönüyor bir bilsene. Hoş geldiniz. Türkiye'nin en iyi drag queen'inin programındasınız. Ben Cake Mosq. Hazır mısınız? Çok şanslısınız bu arada çünkü benim programımı seyrediyorsunuz. Bugünkü konuk gerçekten benim için çok önemli. Biricik küçük kızım karşınızda Melisa Şenolsun Rebecca. Ya çok güzelsin maşallah.
Teşekkür ederim hayatım. Kendisi benim drag mom <laughs> diye. Evet, içimdeki Rebecca'yı çıkarttığın için teşekkür ediyorum.
Rebecca'cığım. Ben teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Ne demek?
Hayatın çok güzel olmuşsun. Hazırlanmışsın benim için özel olarak.
Evet, evet.
Tam olması gerektiği gibi programıma.
<laughs> Buradan bir sonraki konuklara atıfta bulunuyor galiba.
<laughs> Evet. <laughs> Çıtayı her seferinde yükseltiyorum.
<laughs> Hazırlanıp gelin diyor.
Tabii ki de. Melisa'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Personaya girince yani peruğu takınca ve kıyafete girince gerçekten onu o kadar iyi yaşıyor ki yani böyle hani tabii ilk zamanlarda Rebecca'yı çıkarması bir tık zor oldu ama yani ilk peruğu taktığımızda onu hemen aldı yani.
Aa.
Tabii ki de oyuncu olduğu için.
Ama böyle peruk takınca insana böyle bir hal geliyor yani.
O biçilik geliyor değil mi?
Evet. Aynen, aynen. Uzun falan böyle güzel oluyor.
<laughs> Evet. Şimdi sana bazı soruları hazırladım.
Evet, geriliyorum zaten. Başla başla da soruları sor da rahatlayayım.
Gerilme. <laughs>
Evet, alıyorum kalbimi.
Evet.
Hazırım.
Sektöre ilk girdiğinde destek gördün mü ya da yoluna taş koyanlar oldu mu?
Tamam, bir dakika, ben sana soru sorayım.
Evet.
Benim ilk işim neydi?
Ay, küçük tatlı kadınlar.
<laughs> Hayır ama aferin.
Değil mi?
Tatlı küçük yalancılar.
Ha, tatlı küçük yalancılar.
Olsun ama olsun.
Tamam.
Sınavı geçtim, tamam.
Evet izledim hayatım.
Okey, evet.
Hepsini izledim. Hepsini izledim.
<laughs> Yaşım çok küçük olduğu için tabii ki bir sürü şey yaşadım yani, deneyimledim.
<laughs> Evet. Hı hı.
Bir de hiçbir şey bilmiyorsun. Bir anda böyle sektörün içine giriyorsun falan.
Hı hı.
Bir de ben Tatlı Küçük Yalancıların bittiği gün Kiralık Aşk'ın setine gittim. O zaman böyle şey olmuştum. <gasps> Set nasıl bir şeymiş? Evet, set buymuş falan oldum.
Evet.
Çünkü öbür tarafta hepimiz neredeyse no name olduğumuz için daha böyle sevgi dolu, daha tatlı bir ortam vardı.
Hı hı.
Hani set olduğunu hiç hissetmiyordum da.
Hı hı. Evet.
Hani böyle üniversiteye girmişim gibi bir şeydi yani.
Evet gibiydi, anladım.
Çok tatlıydı. Ama sonra hani daha böyle tecrübeli insanlarla bir anda orada tek başına olmak en küçük olarak o biraz evet zordu.
Bundan sonraki setlerde bu kıza kim şey yaparsa, madilik yaparsa karşısında beni bulur ona göre.
<laughs> She's my drag mom.
<laughs> Çekerken en zorlandığın sahneyi hatırlıyor musun?
Yapacak hiçbir şey yok. Evet. Hepsinin kendine göre bir zorluğu var diyormuşum politik.
Evet ama en son aklında kalan mesela seni böyle...
Bu güzelliğin portresini çekerken iki kere öldürülüyorum. Birinde fake öldürülüyor. İzlemeyenler varsa spoiler olacak ama yani izleyenler şey yapsın, buna <laughs> dikkate alsın diyormuşum.
Evet. Evet. <laughs>
Orada birinde fake öldürülürken işte kalbimde aynen senin şu nerede o bıçağın? Şöyle, şöyle, şöyle.
<laughs> Bunun gibi bir şey böyle. Bununla tabii ki öldürüyor. Sonra gerçek bıçağı burana böyle monte ediyorlar.
Yapıştırıyorlar.
Saplanmış gibi falan. Öyle olduğum için nefes almamam gerekiyor. Bıçak da olduğu için her an oynuyor.
Ya.
Ve o şekilde böyle Darıca'da çekiyorduk o zaman. Şubat ayı mıydı neydi? Üstümde incecik şeylerle gömmüşlerdi beni.
Ah bir de ana.
Evet, toprağa attılar, üstüme toprak attılar falan. Orada çok zorlanmıştım çünkü çok soğuktu.
Hı hı.
Neredeyse hipotermi geçirecektim. Ama haklı olarak da yönetmenimiz benim nefes almamamı geçtim, titremememi istiyor. Ama mümkün değil, donuyorum yani.
İşte of.
O teknik olarak çok zordu.
Hı hı. İstersen sen aynı soruyu bana sor. Çekerken zorlandığın bir sahne var mı diye.
<laughs> Aa, evet, evet, evet.
<laughs> Var ama şu an spoiler vermiyoruz.
Evet, vermiyoruz. Ayrıca ellerimle çalıştırdım. O yüzden inşallah iyi olmuştur yani.
<laughs> Evet. Hiç zorlanmadım desem yalan olur yakında.
Tabii tabii. Çok tatlı. Duru gibi, su gibi oynadı. Duru gibi, su gibi oynadı.
<laughs> Evet.
Evet.
Ah, telefonum çalıyor.
İnanılmaz. Bunu kesmeyin.
<laughs>
Kendi programında. Telefonu sesli de.
Telefon sesini açıktım.
Aç konuş istersen.
Olsun. Ve kolim arıyor. Tabii ki kim arayacak yani?
Aç konuş istiyorsan hayatım.
Ay hayır istemiyorum. Yazmıyor, cevap vermiyorum. Sürekli arıyor ve sürekli yazıyor. Yani demek ki cevap veremiyorum yani. Beni niye arıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Normalde bu gibi durumlarda öğrenmediysen hemen öğren. Bütün ekibe tatlı alman gerekiyor.
Hı.
Tatlı küçük bir başlangıç.
Hayatım onlar dizi setlerinde oluyor hayatım.
<laughs> Başka bir şey isterseniz.
Sineması bu benim YouTube programım.
Hayır hayatım, bütün sette oluyor.
<laughs>
Anladım peki. O zaman daha fazlasını alman gerekiyor senin programın olduğu için.
Evet. Alırım ben tatlı yaparım set arkadaşlarım. Canlı yaparım.
<laughs>
Ellerimle yaparım, ellerimle.
Eyvah, yemeyin onu lütfen.
<laughs> Ay ne fenasın.
<laughs> Alsın daha iyi.
Sen kötü mü yemek yapıyorum tatlı?
Ay çok güzel yapıyor. Ben bir keresinde hasta olmuştum. Elleriyle geldi bana çorba yaptı.
Bu soruyu duyunca kesin bana da bir laf edeceksin.
Ben hepsini laf edeceğim zaten.
<laughs> Hazırsan geliyor.
Evet, hazırım.
İçinde ölüm tarihi yazan bir zarf olsa açar mısın? Ah.
Benim ölüm tarihim mi?
Senin ölüm tarihin o hayatım.
Benim ölüm tarihimse açabilirim. Bileyim ki ona göre yaşayayım yani.
Ay sakın açma Melisa, lütfen açma.
<laughs> Neden?
Uğraşamayız onunla yani.
<laughs> Niye ya?
<laughs> Ben açtırmam hayatım sana o zarfı. Ben onun stresiyle yaşayamam.
Ben yaşayamam diyorsun.
<laughs>
Ben yaşıyorum. Ben bunu görüyorum, kabul ediyorum.
Ben yaşayamam.
Sen yaşayamıyorsun. Peki tamam.
Hayır. Sevgili seçimlerinde ortak özellikler var mı sence?
Sence? <laughs> Sana sormak lazım. Var mı sence?
<laughs> Bileceğim mi?
Yok canım, öyle şey mi olur? Kriterlerim var ve onlara uymazsa falan. Hayır.
Geçenlerde Banu bana şey dedi. Bir çocukla karşılaştı. <laughs> İşte sen de dedi hiç sarışın seviyorsun, esmer seviyorsun. İşte araları bayağı fark var.
Fark etmiyor. <laughs>
Ben dedim ya evet oluyor öyle. <laughs> Hiç bende de hiç yok. Pandeminin başında böyle ben evde tek başımayım, o evde tek başımayım.
Rıfkı İman.
Merve de İzmir'de sanırım. Yoksa yan yana mıydınız Merve'yle o sırada?
Ablam birlikteydik.
Evet birliktelerdi ve biz video call arayıp birbirimize isim şehir oynadık.
Karantinayı birlikte geçirdik.
Gerçekten o artık son noktaydı.
İnsanlar orada şey, house party ne o uygulamanın adı?
<laughs> Zoom'dan partiliyorlar.
Zoom'dan partiliyorlar. Biz isim şehir hayvan.
<laughs> Evet, video call'la En fazla o kadar şey.
<laughs> Güzeldi ama eğlenmiştik.
Evet, bayağı komik.
Rıfkı'yı hatırlıyor musun?
<laughs> Evet.
<laughs> Bir video var da bari açıklayalım.
<laughs> Hayvan. Rıfkı.
Böyle ilk karantinanın çıktığı zamanlarda işte teyzeler evde şey balkondan balkona böyle isim şehir hayvan oynuyorlar ve bir tane teyze şey işte hayvan R harfi geliyor.
İşte teyzeler böyle şey oynuyorlar. Ev, apartman boşluğundan oynuyorlar bayağı.
Hayvan kısmına Rıfkı yazmış. <laughs> Rıfkı da hayvan diyor. Kendi kocasından bahsediyor muhtemelen.
Hani kız diyor Rıfkı hayvan değil diyor. Yok yok diyor kocam kocam benim diyor. Rıfkı kocam evet.
O da hayvan diyor işte yani.
<laughs> Sahip olduğun en gereksiz yeteneğin gösterir misin bize? Var mı öyle bir yeteneğin?
Ay evet, yetenek değil bu bence ama bir kusur hemen göstereyim.
Ne? Ne? Hay göster.
Şurada görmüş olun içine giriyor.
Evet. Aa!
<laughs> Hiç güzel bir şey değil bu.
Bir daha bakayım incelerim. Ay bilmiyorum bir daha istiyorum.
Bak böyle parmağımı da koyayım ki iyice anlayın.
Aa. Oha.
İşte küçükken jimnastik falan yapıyordum. Herhalde orada benim omzum çıktı ve onlar fark etmedi herhalde, bilmiyorum.
Evet.
Çünkü yani böyle bir şey bu Gamze değil, bir şey değil.
<laughs> Evet bayağı.
Bu ne yani? Buna yetenek diyebilirsek hayatım bence.
Bence yetenek.
<laughs>
<laughs> Ben yapamıyorum.
Sen yapabiliyor musun diyor.
Evet yapamıyorum. Batıl olduğunu düşündüğün inançların var mı? <laughs> Evet. Sayada hayatım. Masaya yatıralım onları. Evet.
Evet. Başlıyorum. Birincisi terliğin ters durmasından hoşlanmıyorum. <laughs> Hoşlanmıyorum diye.
<laughs> Böyle gizli gizli bütün terlikleri düzeltiyor.
<laughs> Evet. Asansöre falan binerken sağ ayağımla biniyorum. Bu arada yani eve girerken de sağ ayağımla falan.
Sağ ya.
Elden ele bıçak makas asla almam.
Ha.
Kavga ederiz falan diye.
<laughs>
Gibi yani hayatım sonuçta ben de bir Türk kızıyım, yapacak bir şey yok yani.
Evet. Ama bunları gizli gizli yapıyor bu arada. Mesela ben mesela hayır yani şöyle mesela benle benim yanımda yapsan çok, çok dalga geçeceğim için bir yandan da.
Hiç gizli yapmıyorum. <laughs> Hiç gizli yapmıyorum. Gayet aleni yapıyorum.
Ben mesela makas dalga geçerim yani.
Ne? Kür. Bu bildiğin kür.
Neden?
Kendisi o kadar, sen benden daha batılsın.
Hangi konuda?
İnanılmaz. Her konuda hayatım.
<laughs>
Her konuda yani.
Asla batıl değil. Kabul etmiyorum bunu.
Bu büyük bir kür.
Kabul etmiyorum.
Yani yalan. Yani benimle dalga geçemez. Çünkü kendisinin say, say kendi batıllıklarını say.
Ama benim hiç makas şeyim yok. Benim en fazla batıllığım kurşun döktürmek.
Aa, ya inanılmaz yalan.
Fala inanıyorum.
En fazla batıllığın kurşun döktürmek mi?
Senin de öyle. Ama ne başka batıl ne var? Nazara da inanıyorum.
Neyse canım, ben şimdi seni
Neyse canım, ben şimdi seni kendi programında patlat.
atmayayım.
Hay patlat hayatım.
<laughs> Şey nasıl benim?
Oraya koy şey yapayım.
İptal, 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 iptal.
Ay evet iptal.
<laughs>
Ama o bu arada iptal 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 gerçekten inanılmaz işe yarıyor.
Evrene, evet. Evrene yanlış mesaj yollamamak için. Mesela kötü bir şey söylüyorsun. İstemediğin bir cümle ya da böyle bad enerjili kötü bir şey ağzından çıktığı an o da evrene gitmeden yakalamak için iptal, iptal, iptal diyorsun ve çoğu zaman işe yarıyor bu arada.
Evet benim batıl inancım Melisa'dan buna geçti. Ben iptal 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 <laughs> kullanıyorum yani birkaç senedir ve gerçekten kesinlikle işe yaradığını da gördüm arkadaşlar.
Sürekli kullanıyorsun. Ya bir kere kelimelerin gücü var ya.
Kesinlikle var.
Sen onu yanlış yönlendirmeye müdahale ediyorsun gibi bir şey oluyor.
Evet ya ağzından çıkınca da olmayacaksa bile sen ona o enerjiyi veriyorsun yani.
Pardon.
Okey geldik yüzde kaç lubunyasın hayatım? Senin bundan kesinlikle %100 çıkıyor olman lazım. Çünkü niye? Benim kızımsın.
Evet hadi.
Rebecca, Rebecca!
Rebecca.
Geliyor.
Bak bilemediğim bir şey olursa kopya çekeceğim, devam edeceğim.
İnşallah bilemezsin.
Hayır, ben yani %100 çıkmalıyım, evet.
<laughs> Abuş.
Ya bak bir şey söyleyeceğim, öyle başlayamaz.
Abuş. Abuş.
Mesaj geldi, çok pardon. <laughs> Öpmek.
Abuş. Bak sana ipucu bile veriyorum. Abuş diyorum.
Öyle almıyorum ben yalnız.
Belde.
Para.
Beldeli kolik mesela.
Evet.
Balamos.
Yaşlı.
Habbe.
Neydi bu be? Gezmek.
Tıt tıt.
Değil. Hayır bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Habbe.
Bunu hayır. Mesaj geldi.
<laughs> En sevdiğimiz şey, ipucu vereyim sana hep.
<laughs>
Yani sen de çok seviyorsun, ben de çok seviyorum yani.
Ay, bak şimdi ağzından yanlış şeyler çıkacak.
Bak ben şimdi buradan bir tane ağzıma açayım ya.
Yemek hayatım.
<laughs> Çok fenasın.
Göstere göstere kopya çekmek. Evet.
Gacıvari.
Kadınsı.
Trikan haşlatmak.
<laughs> Tıraş olmak işte.
Kıllarını almak.
Kıllarını almak.
Aferin.
Aferin diyor. Bak görüyor musunuz?
Kolika.
Ah makyaj.
Ye.
Yes.
Kürdan.
Ah neydi?
<laughs> Evet.
Küçük.
Çorlamak.
Çalmak. Çor var kapıları kapatın diyor birileri.
Kapatın. <laughs>
Kim diyor acaba? <laughs> %100 çıktım herhalde.
Bu arada evet %100 çıktın.
Ha, tamam.
%100 çıktın Melisa.
Bravo. Ne kazandım?
%100 çıktın.
<laughs> Ne kazandım?
Kazandı.
<laughs> İğrenç bir insansın ya.
%100 labunyasın ya.
Şurada. <laughs>
Anasının kızı ya. Şu tatlılığa bak. Biz böyle sürekli mesela Melisa ile birbirimizi yiyoruz.
Teşekkürler Mert.
Kedi köpek gibiyiz yani.
Yakındır saatimiz geliyor çünkü. <laughs> Çok iyi geçiniyoruz şu anda.
Evet. Sonra böyle mesela şey işte en son bir İzmir'e gidiyorduk arabayla.
Ay sus.
Ondan sonra kendisi sürekli bana şarkı açsana, şarkı açsana, müzik çal, müzik çal deyip çalıyorum. Çaldığım müzikleri beğenmiyor.
Ama o kadar bir şey söyleyeceğim. Uzun yola gidenler bir bak aynı anda konuşuyoruz lütfen.
Ve... Hemen.
<laughs> Lütfen hayatım.
Buyurun, buyurun konu.
Uzun yola gidenler ve uzun süre araba kullananlar beni gayet iyi anlayacaktır diye düşünüyorum. <laughs> Yanıma gelmişsin kokpilot olarak bari bir işe yara gibisinden.
Nasıl arabayı kullandığından bahsetmeyeyim hiç istersen.
<laughs> Kavgalar gayet düzgün.
Böyle teyze gibi oturuyorum yanında. Melisa biraz daha yavaş sür, biraz yavaş sür ne olursun.
O kendisinin araba fobisinden bu arada. Ben çok güzel araba kullanıyorum.
<laughs> Evet, güzel kullanıyor.
Kimse kusura bakmasın.
Güvenli kullanıyor ama ben korkuyorum.
Güvenli yani otobanda olduğum için.
Çılgın, çılgın şoför.
Böyle gıy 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 3 saat olmuş.
<laughs>
O kadar öyle şeyler açıyor ki içim kıyıldı. Değiştir diyorum. Hareketli bir şeyler açıyorum.
Neyse sonunda bana dedi ki 90'lar pop çal dedi.
Açmıyor.
90'lar pop listesi açtım.
Mükemmel değil mi? Türkçe 90'lar.
Sonra bu sefer çıktı Ebru Gündeş'ten Tatlı Tatlı şarkısı çalıyor ve onu bilmiyor. Çünkü kendisi 98'li olduğu için 96'lı.
98. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Benden iyi eski şarkıları bilen. Yani yaşla hiç alakası yok bunun yani.
Ya tabii İlhan Eren bile biliyor bu arada. İlhan Eren benim bilmediğim şarkılarını ezbere biliyor, eşlik ediyor.
Evet.
Ama bir Ebru Gündeş, Ebru Gündeş'ten sınıfta kaldın hayatım.
Onu bilmiyormuşum. Sen de yani tek bilmediğin yerler.
Şimdi söyleyemiyorum. Tatlı, tatlı, tatlı bela diye devam ediyorum. Daha fazla söylemiyorum.
Tamam, telif mi giriyor?
Neyse. Evet. <laughs>
<laughs>
Ama konu yine Hande Yener'e bağlandı. Yine Hande Yener'e bağlandı. Yine Hande Yener'e bağlandı.
Türkçe pop'ta yani kendisi çok iyidir. Çok seviyoruz.
Evet, çok iyi.
Eski şarkıları özellikle.
Çok iyi, çok iyi.
Ay neden böyle yapıyorsun?
Olay. <laughs>
İnanılmaz. Madi. Tam bir Madi.
Bayılıyoruz Hande Yener'e.
İnanılmazsın.
<laughs>
Saçlarınla da benzemişsin diyor. <laughs>
Of ya, o bana benziyor. Ben Şer'e benzedim hayatım.
Peki.
Şer varken Hande'ye mi benzeyeceğim?
Aa inanılmaz.
Tutuyorum.
Ben bilmiyorum kendim.
<laughs> Neyse.
Neyse evet.
Herkese tekrar merhaba. Sevgili Fırat Uran'ın kitaplarından bahsedeceğim. Burada Kara Köpek var. Muhteşem bir roman. İki sevgilinin yaşadığı hikayeyi anlatıyor. Bence okumayanlar varsa mutlaka okuyun. Arkasında da benim kitap hakkında yazdığım yazılar var. Bu kitabı okurken film olmasını çok dilemiştim. Fırat'ın bana bildirdiğine göre de kitap film olma yolunda ilerliyor. Belki ben de böyle hatta filmin içinde küçük bir rol de olabilirim. Ve bir diğer sürpriz de Fırat'ın yaptığı bir proje bu. Cansız Mankenler fotoğraf projesi vardı. Ve şimdi onu kitaba dökmüş. Harika bir fotoğraf albümü olmuş. Şöyle birazcık göstereyim size içinden. Bunların hepsini aşağı bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Umarım hepiniz okursunuz. Okumayı sevenlere buradan sesleniyorum. Hepinizi öpüyorum. Hayatım şimdi geldik sıfır kür sorular bölümüne.
Tamam, hazırım.
Bu sorularda asla kürlenmiyoruz.
Bakacağız. <laughs> Bakacağız hayatım.
Böyle kıyafetlerimizi değiştirdik tabii ki de. Biz asla yani analı kızlı, asla tek kostümle hiçbir yere gitmeyiz. Her gittiğimiz yerde 8 kostüm giyeriz. Bugün yine yanımızda var 5 tane ama şimdi 2 tane oldu.
Yani siz yorumlayın diye.
Bakalım ilerleyen bölümlerde bakacağız artık. O zaman geldik birinci soruna.
Evet.
Çıkar için sürdürdüğün arkadaşlık ilişkilerin oldu mu?
Hiç, asla, never ever.
Tamam, birinden ya da bir yerden bir şey çaldın mı?
Evet, küçükken bakkaldan herkes gibi sakız çalmayı denemiştim. Ama çok küçüktü. <laughs> Evet ayol, ne çalacağım?
O kadar mı? Ay bu soru çok iyi.
Ne?
Kadınsı bulmadığın bir özelliğin var mı? Oya bale mankenlik ve zarafet okulu. <laughs>
Bunu bana bilerek yaptın. Sen söyle, sen cevabını ver.
Hayır, önce sen ver.
Beni ne kadar tanıyorsun turuna geçelim. Beni ne kadar tanıyorsun? Hadi bakalım, ben sana soruyorum.
Hayır, önce sen ver bu soruya cevabını.
Kadınsı bulmadığım... Ya zaten bunlar nasıl açıklamalar, seksist seksist. Karşıyız diyoruz. Bu programda kadınsı...
Ay saçmalama, şu an halimize baksana. Her şeyimiz takma yani. Kirpiklerimiz, saçlarımız var.
E tamam.
Her şeyimiz kadınsı yani.
Hayır, benim orijinal yalnız. Kusura bakma.
<laughs>
Saçlarım falan hep orijinal. Sen bilmiyorsun.
Soru cevap ver hayatım.
Soruna sen cevap ver. Bu senin alanın.
Ya Melisa şimdi, Melis ben anlatıyorum o zaman.
Lütfen anlatır mısın sürekli? Hayır bir dakika ya da vazgeçtim. Sen şimdi nasıl <laughs> anlatacaksın kim bilir.
<laughs> Tabii sen anlat. Var mı? Sorum çok basit bir soru.
Yani ben biraz doğal bir insanım, rahat bir insanım. Cake'ciğim de hoşlanmıyor böyle şeylerden ve sürekli hayatım seni Oya Bali Zarafet kursuna yollayacağım diyor. Bu onun taklididir.
Ben şimdi cevap veriyorum.
Ne diyeceksin?
<laughs> Yani canımı yenir.
İzin vermiyorum. Yine telefonu çalıyor. Yine telefonu çalıyor bu arada.
Telefon beklediğim biri var hayatım. Doğallık ve olmak, rahat olmak bir yana.
Sana göre hep prenses olmak gerekiyor böyle. Kraliçe.
Tabii canım yani bana göre prenses olmak gerekiyor.
Tabii canım diyor.
İşte o çay demlenecek. Mesela çay demlemeyi asla bilmiyor bence. O çay demlenecek, o çay servis edilecek, yanına şeker konacak mı, hangi kaşık konacak?
Aa. Bir şey söyleyeceğim. Evime gelmiş, bak yine aynı anda konuşuyor.
Ev kızlığında kendisi evde yok. Bu arada söyleyeyim. Bazı insanlar öyledir, bazı insanlar böyle gerçek bir ev kızıdır. Buradan tariflerimi.
Tariflerime sesleniyorum.
Buradan kendine çevirme inanılmaz.
Evet.
Bir dakika, ben şuradan yani buradan sana gol atarım.
Evet.
Sana göre kadınsı olmak demek ev kızlığı ve ev işi yapmak, çay getirip çay götürmek mi?
Evet. Sadece bu değil ama sadece bu değil tabii ama bu da içinde var yani.
Bu değil yani.
Hayır sadece bu değil tabii ki ama bu da içinde var yani.
Asla kabul etmiyorum. Seni kınıyorum esefle şu anda.
Ay beni de kınıyorsun.
Seni kendi programında <laughs> kınıyorum şu anda.
Hiç yakıştıramadım.
Hayatım. Kınayı getir o ne diyorum ben de sana.
Bu sesinle seni yalnız bırakıyorum.
<laughs>
<laughs>
Ben bazen içine şey kaçmış kaçmış hissediyorum insanın. Bir böyle mahallede böyle bilmem ne abi, Mert abi. Melisa değil de Melisa abla değil, Mert abi.
Ne var, seviyorum ben onu da.
Evet seviyor ama neyse ben o diğer yönünü ben tamamlıyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Ben ama bir ev kızında bir dünya markasıyım.
Anladık onu. Onu herkes anladı.
Okey geldim.
İzleyen herkes de anladı.
Artık bu soruya da yani böyle diye cevap verme. Yoksa bu programı bırakıp giderim. <laughs> Zaten tek başına sorulara cevap verirsin.
Bakacağım. Soruna göre bakacağım.
Kötü bir sarhoşluk anını anlatır mısın? Sarhoşluk anını anlatır mısın?
Sarhoşluk.
Sarhoşluk anı.
Sarhoşluğun güzeli var mı bu arada yani?
Niye canım, güzel sarhoşluklar da var.
Hayır ama günün sonunda midem bulanıyor, başın dönüyor falan filan. Mesela ben seviyorum.
Yanında kim olduğuna bağlı.
Allah'ım yarabbim, inanılmaz bir kadın kendisi.
<laughs>
Evet. Ben dışarıda sarhoş olmayı hiç sevmiyorum ya, nefret ediyorum biliyorsun.
Hı hı.
Adana'da bir dizi çekiyorduk. Adana'da da işte meşhur bir kebapçıdaydık böyle.
Fikmokoli'de kebap yiyecektim. <laughs>
<laughs> Neyse rakılar bitti. İçtik, üstüne ikram geldi. Üstüne bir daha ikram geldi. Biz içiyoruz falan.
Hı hı.
Tuvalete kalktım. Hiçbir şey yok. Bu arada kendimi yine kodluyorum. Eve gidene kadar sarhoş olamazsın Melisa, tut kendini falan diye. Masaya oturdum sakince ve böyle yaptım Tuna'ya. Tuna ben çok sarhoşum. <laughs> Eve gidince kendimi bırakırım, haberin olsun dedim. Bizi eve bıraktılar. Ben eve gittim. Kapıdan adımımı attım ve <laughs> sonrasını ondan sonra inanılmaz.
<laughs> Ne?
Sonra sarhoşum yani bayağı.
Böyle sandım.
Ama hani hiç beklemezsin. Çünkü böyle duruyorum ve ne anlatacaksın acaba?
Ben senin bir sarhoşluk anını anlatmak istiyorum. Biz en son işte İzmir'e gittik. Güzel bir özel bir parti, VIP parti verdik. Sonra hepimiz sarhoş olduk ve böyle eve gidip bir dans ettik.
Bu arada ben orada sarhoş değilim, sen sarhoşsun.
Bir de hayır pardon bir saniye şunu anlatmak istiyorum.
<laughs> Gerçekten değilim.
Biz şimdi göbek atıyoruz evde ve bir noktada Melisa böyle bir anda şat diye şıpakata oturdu.
Roman havası falan her şey.
<laughs> Böyle ne yapıyorsun, ne yapıyorsun diye böyle.
<laughs> Tamam. <laughs>
Ama öyle bir oturdu ki çat diye böyle şıpakata oturdum.
Sen istedin, siz istediniz.
Bayağı iyiydi yani. Ben en son sarhoş olduğumda arkadaşlar evim yandı, size öyle söyleyeyim. O yüzden dışarıda sarhoş olmuyoruz.
Ben bu hikayeyi biliyorum.
<laughs> Havuzda işedin mi?
Küçükken tabii ki yani.
<laughs>
Evet.
Cinsel yönelimini sorguladığın zamanlar oldu mu hiç?
Sorgulamadım ama hiçbir zaman da bu benim için bir problem değildi. Sakinleş.
Telefonundaki son WhatsApp mesajı ve son fotoğrafı bize gösterir misin? Ama burada çektiğin son fotoğraflar değil. <laughs> Ben sana göstereceğim.
Allah Allah. Bakayım.
<laughs>
<laughs> Terapistimden gelmiş. <laughs> Yarın 16'da randevunuz var.
Okey. 16 randevumuz var. <laughs> Ya.
Tamamdır, teşekkür ediyorum demişim.
Şimdi geldik hızlı sorulara. Ta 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 tan.
Evet, hadi sor.
Dizi mi film mi?
Dizi.
Küpe mi kolye mi?
<gasps> Aa, küpe.
<laughs> Bira mı şarap mı?
Şarap.
Bıyık mı sakal mı?
<laughs> O ne ya, sakal. <laughs>
Alaylı mı konservatuarlı mı?
Ay iğrenç bir soru bu.
Cevap, hızlıca cevap istiyorum.
Fark etmez. <laughs>
<laughs> İbo mu Müslüm mü? <laughs>
Müslüm. <laughs> <laughs>
Yılan mı, yalan mı?
Yılan. <laughs> Yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar diyorsun.
<laughs>
Anladım, tamam.
Kıvırcık saç mı, düz saç mı?
Kıvırcık.
<laughs> İzmir mi, İstanbul mu?
İzmir.
<laughs> Pizza mı, kebap mı?
Pizza. Yani kebap da olabilir bu arada.
<laughs>
<laughs> Kebap da olabilir.
Evet.
Oya böyle zarafet kursu hayatım biliyorsun.
Ben kebaptayım burada. Hande mi, Demet mi?
Evet, kebap. Hande.
Bir tane Hande Yener şarkısı patlatsana kısacık. Çal hadi çal, hadi çal çal şarkını.
Hadi çal çal şarkımı, bir an olsun unutursun arsız yalnızlığımı.
Unutursun yalnızlığını.
Çal hadi çal, hadi çal çal şarkımı.
Çal hadi çal, hadi çal çal şarkını. Sarışın mı esmer mi?
Kime göre neye göre?
Sana göre.
<laughs> Değişiyor işte yani.
<laughs> Duruma göre. <laughs> Evet.
İkisi de olur.
Jartiyer mi baby doll mu?
Ay ikisi de çok güzel. Jartier'in yeri... Ya ben terazi burcuyum, böyle hızlı seçemem. Baby Doll'de Jartier'de ama Jartier. Baby Doll'ler güzel.
Tamam, baby doll'un altında jartiyer de işte. O renk aynı renk yani.
Aynen, Baby Doll'ler Jartier.
Bu kadar.
İkisini de seçiyorum. En nefret ettiğim bu hızlı sorular zaten. Çünkü seçemiyorum.
<laughs> Okay.
Asla seçemiyorum.
Geldik sorularımızın sonuna.
Başka? Başka yok mu hızlı soru?
Yok. Bitti bu kadar.
Ben sana sorayım.
<laughs>
Alt mı üst mü? <laughs>
Üst her zaman üst. Dileklerim daha iyi kabul oluyor üstteyken. <laughs>
Sarışın mı esmer mi? Fark etmez diyorsun. <laughs> Adı esmerin tadı.
Yani sarışının adı, esmerin tadı. Hatta ikisi birlikte gelebiliyorsa çok daha iyi olur.
Çok daha iyi olur diyorsun. Anladım.
<laughs> Bak.
Bira mı şarap mı?
Ya ben bir I'm a beer girl, I'm a beer girl. Ben bira diyorum, biracıyım ben.
Kötü bir sarhoşluk anını anlatır mısın?
Ay bir keresinde sarhoş, çok sarhoş oldum ve düştüm abi. Yani ayağımda topuklu ayakkabı taksi binmeye çalışırken düştüm ve elimde bira şişesi vardı ve patladı ve elimi kesti bu taksi binerken ve ben nasıl düşerim bu kıyafetle, bu ayakkabılarla nasıl düşerim diye öyle ağladım.
<gasps> Telefondaki son WhatsApp mesajı ve son fotoğrafı bize gösterir misin?
Ben gösterirsem program yayınlanmaz diyormuşum.
Eyvah. Eyvah, evet.
Şansıma ya, sesimi duy bari, duyayım tatlım. Hafta sonu yasağa kalktı, söylemek istedim.
<laughs> Smiley.
Cumartesi günleri çıkabiliyoruz. Sana sormak istedim. İster misin yanına gelmemi? Uzun zamandır bunun hayalini kuruyordum. Cevap verecek misin hatun demiş.
<laughs> Niye vermiyorsun?
<laughs> Ay fotoğrafı göstermeyeyim. <laughs> Böyle bir insan bana yazmış.
Hadi.
Ben ona hiçbir şey yazmadım. O yazmış bana.
Değiştir oynuyoruz hadi.
Evet, değiştir oynayalım.
Başla.
Hadi. Kalbim duraksız haykırışlar, gönül su bende yazı yazılamaz, tutulan aşkım o her şeyi kendi yanından görür.
Rezalet. <laughs> Değiştir. Yazılamaz. Evet, değiştir. Tutulan mı, unutulan? Ben böyle bir şarkı bilmiyorum.
Çalmak sen her neysen sen benimle senle.
Değiştir. Sen. <laughs> Değiştir. Buralarda neler dönüyor? <laughs>
<laughs> Tamam, sıra sende. <laughs> Kaybettim.
Hayır, hiç hazır değilim. Ellerinde çiçekler, kapımda sırılsıklam.
Kapımda sırılsıklam. Görürsen mi?
Görürsen bir gün na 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 na.
Değiştir.
Aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başına aşk.
Sağ başına değiştir.
Değiştir de.
Değiştir.
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne.
Sevdanın üstüne anlatıldı.
Aldatıldık, aldatıldık. Dünya kulaksız mısın arkadaşım <laughs> böyle bir
<laughs> Hadi devam et, sen şarkını söyle.
O zaman şu an yanmış oluyorum.
Ben şarkımı söylerken istersen sesi açarsın.
İstersen sesi açarsın. O Handeler değil. İstersen kısıp o şey.
Sıra bende yalnız.
Ha sana geçti çok var.
Değişti bende.
<laughs> Tamam bir dakika, tamam devam et.
<laughs> İyi.
Ya ne oldu?
Tatlı, tatlı, tatlı bela. Tatlı, tatlı, tatlı bela.
Değiştir. Motor geliyor. Motor.
Motor geliyor motor.
<laughs>
Can deredir can dere.
Değiştir.
Sen geçerken sahilden sessizce.
Klasiktir sizce. Tükendin.
Bana ne, bana ne, bana ne, beni al, beni al, onu alma, bana ne.
Gönül su bende yazı yazılamaz.
Ne yazı yazılamaz.
Unutulan aşkın yası tutulamaz. Ne git dedim ne de kal.
Dedim ne de değiştir.
Yapma, hiç hazır değilim.
<laughs> Ya bir tane İbo söyle.
İbo mu?
İbo'dan bir tane şarkı biliyorsun sen, söylüyorsun. <laughs>
<laughs> Buldum. Benim adım Güngör Bayrak. <laughs> Kalbim temiz, içim berrak.
Benim temiz içim berrak. Çatısın çekemeyenler, Güngörcüğüm keyfine bak.
Çatlasın çekemeyenler. Güngörcüğüm keyfine bak.
Şimdi geldi sıra, papaz kaçtı. Papaz kimde de olabilir? Papaz inşallah kocam bana gelir. Papaz kocam. Ay papaz hangisiydi? <laughs> Papazın hangisi olduğunu bilmiyor.
Kral olan. Çekti, ben de koyayım. Teşekkürler.
Oy oy. Çek hayatım.
Bir dakika canım. Senden hiç iyi şeyler hissetmiyorum şu anda. Kesin.
Ay ne fenasın.
O fenalık sana ait <laughs> diyorum.
<laughs>
Başladılar. <laughs> Güngörcüğüm bıraksana. Aa!
Allah kahretsin.
Beceriksiz. <laughs> Bu ne?
Süper süper.
Şans meleğim nerelerdeydin? <laughs> 100 kere karıştırdım.
Ah. Ay.
Ay iğrenç bir insansın. Kesin çekeceğim. Aa! <laughs>
<laughs> Ben kaybettim arkadaşlar.
Evet söylesin. <laughs>
Belki de dilinden bu şarkı düşmez.
Ay eyvah. <laughs>
Dilin söylese de gönlün hissetmez. Bilsen bile benim için fark etmez.
Yaşıyorsun hayatım, evet.
Bir tek dileğin var, dileğim var. Mutlu ol yeter. Ay asla söyleyemiyorum.
Ay yeter lütfen yeter gerçekten.
Gerçekten bıçağım nerede?
Hani ritimde yani.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter yani.
<laughs> Ben yapacağım hayatım sana.
Evet, bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Anne kulaksızlık bu kadar olur.
Yani <laughs> kulaksızlıkla ne ilgisi var?
Neyse bilmiyorsun.
Arabesk hayatım.
Ay arabesk hiç dinlemiyormuş gibi.
Şimdi caz söylesen caz söylerdim.
Arabesk dinlemiyor musun?
Dinlemiyorum.
Seni burada patlatırım. Nasıl dinlemiyorsun?
Dinlemiyorum. Bir tek Güllü'den arabesk kültürüne ait bir tek bildiğim şey Müslüm Gürses'ten Gönlü Yok.
Bir hanımefendi görüyor musun?
Bir de Güllü'den Oyuncak gibi çok seviyorum bu şarkıyı. Güllücüme buradan kalp yolluyorum.
Hadi söyle onu söyle o zaman. Bunu söyleyemedin çünkü yani.
Nasıl da kendine Bağladın beni, elindeyim işte oyuncak gibi. Artık yerden yere at sen da beni, elindeyim işte <laughs> oyuncak gibi.
Sen de. <laughs> Bravo.
Ay, bu şarkıyı çok seviyorum.
Evet.
Bir bakışın duramıyor. <laughs>
Durmuyor. <laughs>
Arkadaşlar buralarda neler dönüyor bir bilsenin sonuna geldik. Ya çok üzülüyorum. İyi ki geldin.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzelsin. Seni çok seviyorum.
Sen de çok güzelsin.
Ya sen benim küçük bebeğimsin.
Her zamanki gibi.
Kurbanım, kıyamam sana.
Ay, bunu anlatalım mı?
Ağlarmış ağlarmış şimdi.
Ağlamıştın ya, anlatalım.
<laughs> Evet.
Şimdi anlatamadığımız bir yerde <laughs> diye sonradan izleyeceğiniz bir filmde dans ediyorum.
Evet.
Dans koreografime de Cake'ciğim yardımcı oldu. Ondan sonra ilk take'i aldık.
<laughs>
Yanıma bir gelişi var. Ağlıyor. Ay, İnanamıyorum. Sen anlat istersen bu kızı.
Evet. Ya böyle çok şey yaptık, prova yaptık işte her şeyin saç provası, kostüm provası. Sonra işte böyle yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım falan tripleri böyle. Sonra böyle yaptı ki ne yaptı ve ben böyle <laughs> diye böyle sanki böyle ilkokulda böyle şey, ilk çocuğun müsamereye çıkar yani böyle şey anne o hisseder onu böyle.
<laughs>
Bekleyin ve görün diyorum, başka da bir şey demiyorum. <laughs> Evet, bu kadar yeter şey.
Evet, buradan da oraya bağlıyorlar. Evet. Teşekkür ediyorum hayatım beni programına çağırdığın için.
Spoiler. Ben teşekkür ederim. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Birazdan yoluşuruz.
Evet.
<laughs> Öpüyorum.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
<laughs>
Ha, durun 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 durun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve alttan kaydırın gelsin. Öpüyorum. Bye bye. Görüşürüz.
Buralarda neler dönüyor bir bilsen. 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 Buralarda neler dönüyor bir bilsen.